Sonunda Zeyn'e olan aşkını itiraf ettin demek. Vay be Alya, bu çok iyi işte.
Aa, yenge?
Senden bir iyilik isteyeceğim, yapar mısın?
Tabii yenge, söyle nedir?
Saif'i bugün okuldan sen al.
Okuldan mı?
Neden? Bir sorun mu var?
Aa, hayır, nasıl bir sorun olabilir ki? Sadece dayım bugün evde olduğu için yanında kalırım diye düşünmüştüm. Aa, Zeynep'e mi sorsak acaba? Sen müsait misin Zubu?
Aha, sorun değil. Sayfa okuldan ben alabilirim.
Zübeyir Bombay'ı o kadar da iyi bilmiyor. Okula geç kalırsa bu hiç iyi olmaz. O yüzden senin gitmen çok daha iyi olur. Aksi halde başka bir yol bulmam gerekecek.
Hayır yenge, ben hallederim.
Annem kötü biri değildir. Sadece disiplinlidir. Onu böyle kabul etmeye çalış. O zaman herkes için kalbinde çok büyük bir sevgi olduğunu görürsün. Ama bana izin verirsen eğer annemle ben konuşurum. Varsa bir yanlış anlama hepsini hallederiz.
Hayır hayır, yengemle konuşmanı istemiyorum.
O zaman ne diye bana anlattın?
Şu sıra hiçbir şeyi içimde tutamıyorum. Seninle paylaşmadığım zaman huzursuz hissediyorum.
Ben de bu sabah aynı durumdaydım. İşe gitmek içimden gelmiyordu. Ama dün gece yaptığımız o sohbet ve sonrasında... Ya bu arada, Barkat neden o ilacı almış, sebebini öğrenebildin mi?
Hayır, ama Zubu'dan rica ettim. Gözünü Barkat'tan ayırmayacak. Şüpheli bir şey görürse hemen bana haber verecek. Aa, bekle biraz. Zubu arıyor. Sonra ben seni ararım.
Alya...
Evet Zubu.
Dinle, aa, Barkat şu an havuzun orada ve telefonda. Biriyle konuşuyor.
Ya dayım?
Dayın odasında az önce karşılaştık. O da birazdan havuza gireceğini söyledi.
Tamam, en kısa zamanda eve dönmeye çalışırım. Hoşça kal.
İlacı dozunda vermen çok önemli. Biri dört damladan fazla aldığı zaman şiddetli bir felç geçirir. Ama bu felç sadece on dakika sürer.
Barkat şu an havuzun orada ve telefonda. Biriyle konuşuyor. Dayın odasında az önce karşılaştık. O da birazdan havuza gireceğini söyledi.
Havuz. O ilaç. Barkat da havuzun yanında. O halde Barkat o ilacı havuzun içine boşalttı. Ya dayım havuza girerse Allah'ım sen yardım et.
Aradığınız numara şu an kapsama alanı dışındadır.
Zubu. Zubu kapalı. Zubu'nun telefonuna ulaşılamıyor. Dayımın telefonu da cevap vermiyor.
Baba, ben görevimi yerine getirdim. Tamamdır. Osman Abdullah biraz sonra tarih olacak. Sana söyledim, merak edecek bir şey yok dedim. Ben senin kızınım. Bu iş artık bitmiştir.
Zain, hemen eve gitmek zorundasın. Dayım havuza girmek üzere. Onu durdurmak zorundayız.